Çok kısa kesti saçını, öyle mi dedim ben?
Aa anne, bizim radyoya çok benziyor bu.
Tut Umut şunu. Gel.
Buna ne kadar verirsin?
Beş para etmez abla.
Hadi ya. Ne oluyor? Ne yapıyorsun sen? Ha?
Emine boşuna yer kaplıyorlar işte. Hem fena mı? Bütün döküntülerden kurtuluyorum.
Döküntü değil onlar, tamam mı? Sana ne oluyor? Benim evim burası. Böyle seviyorum ben.
İyi tamam. Ama artık ben de bu evde yaşıyorum. Ya bu eski püskü şeylerle yaşamak istemiyorum burada Emine.
Olmaz. Hiçbir şey satamazsın. Sen niye duruyorsun burada? Gitsene.
Tamam abla tamam.
Umut, götür bunu odama koy.
Emineciğim. Canım bak sen beni yanlış anlıyorsun. Bak şimdi ben bu eşyaları satıp yerine yenilerini almak istiyorum. Daha güzellerini. Ya o aptal radyo niye işe yarıyor Allah aşkına Emine?
Sensin aptal. Radyom benim, tamam mı? Dokunma hiçbir şeyime.
Yeter. Al bu döküntü eşyanı, bu kokuşmuş evinde senin olsun. Sana da bu eve de katlanamıyorum, anladın mı? Kocan bile terk edip gitmiş seni. Senin gibi deliyi kim ne yapsın?
Kötüsün sen. Çok kötüsün. Çok kötüsün.